Yüksek Jeoloji Mühendisi Osman Kendir yaşanan altı nokta ikilik depremin Marmara depreminin olmasını beklediğimiz noktada meydana geldiğini söyleyerek vatandaşları bir süreliğine evlerine girmemeleri konusunda uyardı. Kendir yaşanan depremin beklenen Marmara depremini de tetikleyebileceğini dile getirdi.
Öncelikle Marmara'da bölgede yaşayan e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bugün dört büyüklüğünde, ardından altı nokta iki büyüklüğünde meydana gelen depremlerin e, meydana geldiği yer, odak noktası bizim jeoloji mühendisleri açısından, bu meslekle ilgilenen insanlar içerisinde için çok önemli bir yer. Bu anlamda e, sismik boşluk dediğimiz, yani depremin en az hareket eden bölgesinde bir deprem meydana geldi. Yarın bir gün Marmara depremi nerede olur dediğinizde burada olur denen yerde meydana geldi. Bunu ben açık olarak anlatmalıyım ki insanlar daha iyi anlasın. Marmara depremini beklediğimiz yerde bugün altı nokta iki büyüklüğünde, öncesinde dört büyüklüğünde bir deprem geldi. Bu nedenle birincisi, evlerine güvenmeyen, Marmara Denizi'ne cephe olan illerimizde yaşayan vatandaşlarımız bugün, e, evlerine girmesinler. Evlerine girmesinler. Parklarda e, çocuklarını alsınlar, torunlarını alsınlar, yirmi üç Nisan etkinliklerine katılsınlar. E, bunun için, e, bir müddet bu depremlerin izlenmesi gerekiyor. Biliyorsunuz acı bir Maraş, Hatay tecrübemiz var. Arkasından daha büyük depremler meydana gelmişti ve Marmara depremi olursa nerede olur dediğimiz yerde bir deprem olduğunda kimsenin rahat hareket etmemesi lazım.